Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir çalışma yapacağız. E, portföy çanta çalışacağız. Tabii çantamız sadece bu kadar değil, bunun kapak kısmı da var. Ben gövdesini yaptım. Nasıl yapıldığını size ayrıntılı göstereceğim. E, kapağı da beraber ayrıntılı bir şekilde yapacağız. Tamamen sık iğneden yapmış olduğum bir gövde kısmı. Burada pek bir e, işlem yok. E, kağıt ip kullandım. Kağıt ipim çile halinde, kilo ile satılan kağıt iplerden herhangi bir markası yok. E, kağıt ipim içinde dört milimlik tığ kullandım arkadaşlar. Tabii bu modeli istediğiniz her türlü iple de örebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış ve elinizdeki iplerinize kalmış. E, çantamı yapıyorken elli zincir çektim. elli zincir üzerine ben bu çantayı ördüm. Size küçük bir parça üzerinden göstereceğim. Sonra kapağını beraber e, detaylı ayrıntılı bir şekilde yapacağız. Şimdi şöyle ipimi alayım. İlk önce bu gövdeyi nasıl yaptığımı kısaca size tarif edeyim. Toplamda elli tane zincir çekiyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle küçük bir parça on beş tane kadar zincir çektim. Size küçük bir parça üzerinden göstereceğim için. elli zincir çektikten sonra ilk zincirinizi örmeden atlıyorsunuz. İkinci zincirinize hemen sık iğne yapıyorsunuz. Sıranın sonundaki şu son bir zincir kalana kadar bütün zincirlerinize birer tane sık iğne yapıyorsunuz. Hemen ben sıramın sonuna kadar şöyle zincirlerime sık iğnemi yapıyorum. Bakın sıramın sonunda bir tane zincirim kaldığında o zincirin içine toplamda, ben şurası bayağı bir sıkı yapmışım, oraya batamayacağım sanırım. Burası bizim dönüş noktamız olacağı için burada arttırma yapacağız.
Evet. Sonuncu zincirime üç tane sık iğne batacağım. bir, iki ve üç. üç tane zincir battım. Sonra yine diğerlerine birer tane batıp bu ilk başta bir zincir örmeyip atladığım başlangıç noktama kadar geleceğim. Bakın bunu da böyle arada örerek şu küçük parçayı da gizlemiş olduk. Şöyle elli zincir üzerine yapıyorsunuz. İlk zincir örmeden atlıyorsunuz. Sıra sonundaki son zincire üç kere sık iğne batıp dönüyorsunuz. Bütün sık iğneleri yine bu şekilde örüyoruz. Ve sıra başına geldik. Bakın atladığımız şu zincirimiz var. Bu zincire de burada üç kere batacağız. Bu tarafın dönüşü de burada yapılmış olacak. üç tane sık iğneyi aynı noktaya yaptım. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıp ikinci sırama devam edeceğim. Birleştirme yapmadan, kapatma işlemi yapmadan döne döne spiral şekilde öreceğim ki başlangıç noktalarım, o bağlantı noktalarım görünmesin, belli olmasın. O yüzden iğne takıyorum ki takip edebileyim diye. Burası benim başlangıç noktam. Böyle döne döne öreceğim. Ee, sadece bu iki noktada üç tane battığımız yer sadece bu ilk sıra. Bundan sonraki sıralarda hiçbir işlem yok. Bütün sık iğneleri döne döne istediğimiz boyuta gelene kadar örüyoruz. Ben şimdi size kaç tane, kaç sıra örmüşüm şöyle sayayım. Bakın şuradan başlamışım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz beş sıra dönerek örmüşüm. Yani şöyle mezurayla da ölçeyim sizler için. Bakın böyle on altı, yaklaşık on beş on altı santim yüksekliği var. Şöyle de genişliği de yirmi altı santim. Bu boyutlar benim için yeterli. Siz daha da e, derinliği daha da derin olsun istiyorsanız daha da arttırabilirsiniz. Artık orası sizin kendi isteğinize kalıyor. Şimdi yaptıktan sonra, ördükten sonra otuz beş sıramı bir sıra artık dönmeyeceğim böyle.
Bir sıra yarım trabzan yapacağım. Ama kaç ilmek? Şimdi bizim kapak kısmımızı oluşturacağımız için benim başlangıç iğnemi ben az önce çıkardım. Şuradaydı başlangıç noktam. Pardon, şurasıydı başlangıç noktam. Şimdi benim elli bir tane e, sık iğne üzerine çalışacağım. elli bir. O yüzden otuz beşinci sırayı ördük. Bitti. Hemen bir zincir çekip artık dönüyoruz. Kapağı yapmaya başlıyoruz. Bütün elli bir tane sık iğneme yarım trabzan yapacağım. Yarım trabzanı nasıl yapıyorum? Bir zincir çektim. Tığıma ip doladım. Batırdım. İlmek çıkardım. üç tane ilmeğim oldu. üç ilmeğimi topladım. Biz buna yarım trabzan diyoruz. Bilmeyenleriniz için gösteriyorum. İp doluyorum. Batırıyorum. İlmek çıkardım. bir, iki, üç. üç ilmeği de tek seferde tığdan çıkardığımda yarım trabzanı yapmış oldum. Şimdi elli bir tane yarım trabzan öreceğim. Sonra bunun üzerine model kurmaya başlayacağız. Bunu şurayı şöyle kapağımız kapanıyorken şu aradaki e, genişlik kısmını sağlasın diye yapıyorum bu sırayı. Bu modelle alakalı olan bir sıra değil çünkü. Şöyle yani elli bir tane yarım trabzanı ördüğümde ipimi keseceğim. Ben şimdi hızlı hızlı sıra sonuna kadar öreyim. elli bir tane yarım trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve ipimi kestim. Yani kesmedim, benim ipim bitti zaten <laughs> orada. Daha sonra bu ipi gizleyeceğiz. Şimdi artık onunla bir işimiz yok. Şimdi kapak kısmımızı yapmaya başlayabiliriz. Çantamı çevirdim. Şimdi kapak kısmımızı yapıyorken elli bir tane bizim trabzanımız var. yirmi dört trabzan sağda, yirmi dört trabzan solda kalacak. Biz ortadan başlayacağız. O yüzden şöyle sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. yirmi beşinciye şöyle tığımı batırıyorum. Bir tane zincir çekip düğüm attım. Hemen buraya bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum. yirmi altı ve yirmi yedi. yirmi yedinciye batıp ilmek çıkarıyorum.
Çıkardığım ilmeği ilk ilmeğin içinden geçiriyorum. Buna da ilmek kaydırma diyoruz. Yine bilmeyenleriniz için göstermiş olayım. Bağlantıları hep bu şekilde yapacağım. Burada da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört tane trabzan kaldı. yirmi dört sağda, yirmi dört solda kaldı. Ortaya küçük şöyle bir yuvarlak yaptık ve artık kapak kısmımıza başlıyoruz. Şimdi bir, iki ve üç. üç zincir çekiyorum. Alttan sayıyorum. bir, iki ve üç. üç tane trabzanı atlıyorum. Dördüncüye batıp ilmek çıkarıyorum. Bakın iki ilmek var tığda. İlk ilmeği ikincinin içinden çıkardım ve bağlantıyı yaptım. İlmek kaydırmamı yaptım. Şimdi şu yuvarlağın içine burada bir tane, üç tane zincir çektiğim için bunu bir trabzan sayacağım. Bu yuvarlağın içine on bir tane ikili trabzan yapacağım. Dönüyorum. Çantayı çevirdim. Tığıma ip doladım. Bakın üç zincir dediğim noktaya battım. İlmek çıkardım. İlk önce ilk iki ilmeği, sonra diğer iki ilmeği. Doladım, batırdım. İlk önce ilk iki ilmek, sonra diğer iki ilmek. Doladım, batırdım. İlk önce ilk iki, sonra diğer iki. üç tane oldu. Toplamda on bir tane yapacağım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane yaptım. Şimdi alttan çantadan yine bir, iki, üç trabzanı saydım. Onlara batmadan dördüncüye batıp ilmek kaydırmayla sırayı kapattım. Şimdi yine döneceğiz. Bir sonraki sıramıza çıkacağız. Bir sonraki sıram için bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Tekrar sayıyorum. bir, iki ve üç ve dört. Dördüncüye batıp ilmek kaydırmayla üç tane zinciri sabitledim. Dönüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ve şimdi bu on bir tane Trabzanıma yine trabzan olarak işlem yapacağım. Ama aralarda bir tane zincir olacak. Bir zincir çektim. Yine ikili trabzan yaptım. Tekrar bir zincir. Bir sonrakine ikili trabzan yine. Bir zincir. İkili trabzan. Şu an ikili trabzanların arasında sadece birer tane zincir var. Bu sıradaki tek fark bu. Bir tane zincir. Bakın sayalım. İlk üçlüyü de sayıyorum. Üç zincir de sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir zincir. Sonuncuya da batıp yine trabzan sayısını aşağıdaki gibi on ikiledik. Ve tekrar çantadan bir, iki, üç, dört, dördüncüye batıp bu sırayı da kapattık. Şimdi bir tane zincir çekeceğim ve döneceğim. Bu sırada bütün zincirlerimize, şu görmüş olduğunuz bütün noktalarımıza sık iğne yapacağız. Bir sıra sık iğne yapıyoruz. Bir boşluğa, bir trabzana. Bir boşluğa, bir trabzana. Bir boşluğa sık iğne, bir tane trabzana. Boşluk dediğim şu aradaki zincirler zaten. Bir boşluğa sık iğne, bir trabzana sık iğne. Bu sırayı bu şekilde dönüyorum. Evet. Bir sıra sık iğnemi ördüm.
Alttan çantadan ilk trabzana batıp bu sırayı da kapattım. Şimdi bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç ve dört. Dördüncüye batıp ilmek çıkardım. İlk ilmeğinden içinden geçirdim ve sırayı kapattım. Şimdi dönüyorum. Tekrar bir, iki ve üç. üç zincir çekiyorum. Hemen ilk sık iğneme batıp ilmek kaydırmayla birleştirdim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çektim. Alttan bir, iki sayıyorum. Üçüncüye batıyorum. Ve bir sık iğne yapıyorum üçüncüye. bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Alttan bir, iki, üç. Üçüncüye batıp bir sık iğne. Tekrar sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Alttan bir, iki, üç. Üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Üçüncüye sık iğne. sekiz zincir, beş zincir, sekiz zincir, beş zincir. Yine sekiz zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç. Üçüncüye sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Üçüncüye sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Üçüncü yani en sonuncuya da sık iğne yapıp birleştirdim. Ve bakın başlarken üç zincirle başlamıştım. O yüzden burada da bir, iki, üç zincir yapacağım. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıp sırayı kapatacağım ki hem bir sonraki sıraya çıkayım hem de iki tarafı eşitlemiş olayım. Şimdi Aslında şöyle yapsam daha güzel olur. üç tane zincirimi yapmadan önce ilk önce şurayı birleştireceğim. Şu kısmı ilk trabzana batıp böyle ilmek kaydırmayla kapatacağım. Şimdi bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç, dört, dördüncü batıp bir sonraki için, bir sonraki sıra için hazırlamış. Hazırlamış oldum. Şimdi dönüyorum. Artık şu zincirlerin içini doldurma kısmındayız. Zincirlerimizin içini nasıl dolduracağız? beş sağda, beş solda ikili trabzan yapacağız. Ortadaki zincirimize batıp, yani sekiz tane zincirimiz var ya arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü zincirimize batıp bu dördüncü zincirimize bir tane çift yapacağız. Hemen yapalım. bir, iki, üç, dört, dört. Şimdi dolaştı biraz. beş. beş tane ikili trabzan yaptım. Bakın şöyle tutarsam iki, dört, beşinciye, buradan saydığımda beşinciye batıp bir, yine aynı yere batıp iki. iki tane ikili trabzan yaptım. Sonra boşluğa yine beş tane ikili trabzan. Evet, ipimi çözdüm. Yine boşluğa beş tane ikili trabzan. üç, dört, beş. Şu aradaki beş zincirden olan kısma sadece batıp bir sık iğne yapıyoruz. Ve daha sonra diğer sekiz zincire geçiyoruz. Burada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın saydım. iki, dört, beş. beşinci zaten hemen burada. Buna batıp bir tane ikili trabzan, aynı yere batıp bir tane daha ikili trabzan. Şimdi şunu neden yapıyorum? Şu ortalara neden batıyorum? Yassı durmasın, biraz daha dik dursun istediğim için tamamen görsel amaçlı yapıyorum bunu. Bakın çanta kapandığında da şöyle bir görüntüsü olacak. Tabii daha bitmedi.
Çifti yaptım. Yine boşluğa batıp beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Yandaki beş zincire, beşli zincire bir tane sık iğne. Dediğim gibi sağda solda beş tane ikili trabzan var. beş burada, beş burada var. Şu ortada bir tane çift yapıyorum. Tekrar yapıyoruz. Bakın sekizli zincir büyük nokta. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın yine iki, dört, beş. Beşinciye çift batalım. bir, iki. Şimdi yine beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Yandaki beşli yuvarlağa bir sık iğne batıyoruz. Elimle düzelteyim biraz. Sonuncu. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan yine sayıyorum. iki, dört, beş. Beşinci zincire yine çift batıyorum. bir, iki, iki tane ikili trabzan aynı yere yaptım. Ve yine boşluğa batıp beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burada birleştiriyorken Evet, birleştiriyorken bakın yine hangisine batmışım? Şuna batmışım. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıp sırayı kapatıyorum. Şöyle bir düzleyelim. Şimdi bir sonraki sıradayız. Şu noktayı yanlış yaptık. Şu tarafı sayınca eşitlemek için yanlış yaptığımı fark ettim. Şimdi bir, iki, üç, dört sayıp batmıştım ya az önce. Öyle batmayacağız. Direkt bakın.